Arkadaşlar şimdi Asel Ertuğrul'la kedilerin yanına geldik. Değil mi Asel? Ama burada kediler yok şu an. Az önce burası doluydu. Değil mi Aselcim?
Evet, orada bakıyor.
Nereye gitti?
Burada.
Aa, buradaymış. Gel gel. Ama hayır, hayır kaçırma Ertuğrul. Kaçırma, tamam mı? Bakın arkadaşlar. Buraya saklanmış kedicik.
Mama.
Ama kaçırma Ertuğrul. Korkutuyorsun, kaçıyor. Bak. Bak yavru bir kedi bu. Minicik bir kedi.
Ya.
Hayır hayır yanaşma ama. Bak yanaşırsan sana patisini atar.
Evet.
Acıkmış, mama arıyor.
Ya.
Hadi gidelim ona mama bulup getirelim. Hadi gel. Gel bak, gördün mü Ertuğrul seni ısırır. Gel yanıma gel. Ne yapalım Asel, ona hemen mama bulup getirelim mi? Ama sanki o bizi sevmedi ya. Neden öyle kaçtı ki?
Ama bunu mama için kullanabiliriz.
Ertuğrul? Ne anneciğim? Ne yapalım ya da onu bebek arabasına koyup evimize mi götürelim? Dur bakayım.
İlk ona
Bakayım Pisicik neredeymiş? Pisicik. Neredesin?
ya.
Acıktın mı? Ertuğrul ısırır seni. Bak sen sinirlendirdin onu.
Mama.
Ertuğrul gel gel, bir fikrim var gel. Şimdi ona plan yapalım, onu bu tarafa doğru getirelim. Mamamızdan verelim ona, tamam mı?
Ben şu muz kabuğundan verip aç kalsın istemiyorum kedime.
Ben de aç kalmasını istemiyorum ama onu korkutmamamız lazım.
Ne?
Önce korkutmayacağız onu, tamam mı?
Ne? Ne?
Evet, o şimdi bizim yanımıza gelecek. Bakın yaklaştırayım, siz de görün arkadaşlar. Şimdi şurada yavru çok minik. Ama Asel korkutuyorsunuz. Ertuğrul buraya gelir misin? Biz sizinle nasıl plan yapacağız?
Aha onu
Bak bence onun burada annesi de olabilir burada bir yerde. Baksanıza burada devasa ağaçlar var. Onun arkasında bir yerde saklanmış olabilir Asel. Sence?
ama minik kedi olmaz. Çünkü
O yeni doğmuş, çok küçük. Yani biraz büyümüş ama.
annem ya.
Evet gel gel, korkutma.
Ona muz kabuğu ve mamasını krema vereyim yesin.
<laughs> Krema vereceksin öyle mi? Ya da biz onu ne yapalım? Bu bebek arabamızın içine koyalım. Üstünü de örtelim. Önce güzel bir ısıtalım. Sonra evimize götürelim, ona bakalım. Olur mu?
Olur.
Artık bir kedimiz olsun.
Yay!
Pisi pisi. Fazla yaklaşmak istemiyorum çünkü korkuyor. Korkup bizden kaçmasın çocuklar. Şu poşetin arkasına kendine böyle yuva yapmış. Burada yaşıyor. Ama sen korkutuyorsun. Hayır. Ertuğrul buraya gelir misin? Sen korkutuyorsun onu. O yavru bir kedi. Korkutma, tamam mı?
Onu ben gece kavuşacağım onunla.
Bakın ben şöyle yakın göstereyim size. Çok tatlı bir kedi. Hadi gelin. Gelin bakalım. Şimdi gel gel gel. Asel gel. Korkutmayın. Ertuğrul gel. Hadi biz şu tarafa geçelim. Burada düşüneceğiz. Ne yapacağımıza karar vereceğiz. Tamam mı?
Ayağım.
Hemen bir markete gidelim. Ona güzel mamalar alalım. Onu besleyelim. Olur mu?
Olur.
Sence Ertuğrul olur mu?
Mama mama.
Miyav miyav mama. Evet. Onun Ertuğrul'un kelimeleri de böyle arkadaşlar.
Anne mama ya.
<laughs> Ama bak bence onun burada bir yerde annesi var ve şu an bizi izliyor. Ama nerede olabilir? Bakalım bakalım bakalım. Burada yok. O orada saklandığına göre onun annesi de burada bir yerdedir.
Şöyle bakalım burada var mı? Hayır, burada da yok. Ama yavrusunu korumaya elbette gelecektir. Değil mi Asel? Aa, Ertuğrul kalk bakalım. Bak orada çukur varmış, gördün mü?
Ama.
Ama sen düştün. Hadi gel. Gel Asel gel. Gel.
Ne?
Evet. Aa, geldi geldi, bak yanımıza geldi. Kendisi geldi, gördün mü? Bizi sevmeye başladı Ertuğrul. Bak bak. Annesi. Aa evet, annesi şu arkada. Şurada kedi evi var. Gördünüz mü? Onlar orada kalıyorlar. Bakın şurada beyaz yer. Şöyle göstereyim size hatta. Oradan. Gidiyor kedicik. Kedicik gelmeyecek misin yanımıza? Ertuğrul korkutma. Gel yanıma.
Şu ev mi?
Evet, Asel gördü. Bak Ertuğrul, bak annesi orada, gel. Hayır hayır hayır, hayır. Elini verme onlara, elini verme. Buraya ekmek atmışlar onlar yesinler diye. Bakalım yiyecek mi? Annesini arıyor bence. Süt istiyor annesinden.
Ne?
Gel gel gel. Hayır hayır gel. Burada.
Bunu marketten kedi maması alıp annesine kavuşturmamız gerekiyor arkadaşlar.
Pis. Gel. Gel Ertuğrul. Değil mi?
Evet.
Pis bunlar. Hadi biz gidelim. Hadi. Hadi.
Hadi gidelim.
O ekmekler artık çok sert olmuş. Bayatlamış, onlar yemez ki. Çok bayat olmuş yani, böyle beton gibi olmuşlar. Ertuğrul buraya gelir misin? Pisicik gidiyor bak.